Evet, ilk dairemize geldik. Kartal merkeze çok yakınız. Kordon boyuna inanılmaz yakınız. Sahile güzel bir mesafedeyiz. Bloğumuzun hemen arkasında yaklaşık üç dört dakika mesafede Marmaray geçiyor.
Çok güzel.
Tabii Marmaray biliyorsunuz.
Süper ya.
Biniyorsunuz Avrupa yakasına kadar inanılmaz güzel bir raylı sistem. Aynı zamanda da hızlı trene de çok yakınız. Şimdi sizi sekiz katlı bloğumuzun bir yaşında apartmanımızın beşinci katına çıkaracağım. sıfır bir daireye çıkacağız. üç odalı, yüz beş metrekare gıcır gıcır bir daire. Bakalım kiralayacak mısınız? Çok merak ediyorum. Hazırsanız yukarı çıkalım mı?
Tamam.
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 Buyurun.
Yiğit'in Demirci ailesine göstereceği ilk ev Kartal'da. sekiz katlı apartmanın beşinci katında üç artı bir ve yüz beş metrekare. Açık otoparkı olan dairenin girişinde L şeklinde bir hol mevcut. Salon biri boydan boya olmak üzere çift pencereli ve asma tavanlı. Lamine parke zeminli odalar gün ışığı alıyor. Beyaz ahşap dolaplı mutfağın küçük bir de balkonu var. Siyah beyaz renklerin hakim olduğu banyo duş kabinli.
Evet, asansörle beşinci kata geldik. Asansörlü olmasına özellikle dikkat ettim.
Evet.
Hatta çift asansör var. Yani birisi diğer komşular girer çıkarken hiç bekleme olmayacak. Şimdi dairemizin giriş holündeyiz, antresindeyiz. L şeklinde bir hol. Yerlerimiz güzel, seramiklerle kaplı.
Evet.
Dairemizin boyası sıfır. Zaten yeni teslim aldı, ev sahibimize satın aldı. Güzel bir antremiz var. Evet, antremiz nasıl?
Güzel yerler e, tertemiz, çok güzel. Hatta yani buraya dolap da olur, olur değil mi?
Olur olur, evet.
Evet evet.
Yani.
Şu anki mevcut evinizde bir ayakkabılık vesaire var mı? Şöyle beyaz kapaklı şeylerden.
E, tabii tabii girişte mesela. Evet, kapı girişinde.
Girişte evet var.
Bazı modelleri var onların, böyle hani açıyorsun, yarım açıyorsun, ayakkabıları koyuyorsun. Onlar buraya sığar. Evet, biraz antremiz dar olabilir. Uygun modellerle çözebilirsiniz.
Evet, evet doğru.
Evet.
O zaman salonumuzdan başlayalım evimizi gezmeye.
Başlayalım.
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 Buyurun. on sekiz metrekarelik bir salondayız şu anda. Şimdi salonumuzun iki cephesi birden var. İki tarafta da harika camlarımız. Bir taraf adeta Fransız balkon gibi açtığınızda bir balkona dönüşüyor. Tavanımız iki metre seksen santim. Bir de asma tavanımız var. Aralarında da led aydınlatmalar var. Aydınlatma için de bir tane avize kullanabilirsiniz. Nasıl salonumuz?
Ya ben beğendim. Çift cam olması çok güzel. Aydınlık, ferah yani asma tavan, spot ışıklar.
Üstelik ben yere kadar cam çok istiyordum. Yani buraya stor perde mesela çok güzel olur, öyle istiyorum. Ben çok beğendim salonu.
Güzel ama salon biraz küçük geldi kızım. Nasıl sığacağız?
Ya sığarız anne, gayet güzel işte, ne var?
Biraz daha geniş olabilirdi.
Ya ha- hatta şöyle yapalım bakın, e, orada televizyon yeri var. Televizyonu, e, üniteyi evet oraya koyarız.
Şuraya doğru. Evet, olabilir.
Masayı böyle koyarız. Koltukları da böyle koyarız. Hem camdan e, dışarısını izlemek yani çok güzel olmaz mı?
Yani güzel olur.
Öyle sanıyorsun ama sığmaz buraya.
İsterseniz dairemizin birinci odasını görelim.
Görelim.
Tamam.
Evet, ilk odamıza hoş geldiniz. on iki metrekarelik ilk odamız salonla aynı cepheye bakıyor. Doğu cephesine bakıyor. Yani Marmara Denizi'ne doğru bakıyoruz bu taraftan. Gün doğumunu neredeyse alır. Yine tüm gün aydınlık.
Benim için küçük bu oda.
Ya anne, bir yatağın bir dolabın var yani bence gayet rahat sığarsın.
Sığamayız. Öyle değil mi Yiğit Bey oğlum? Ben ferah oda istiyorum.
Eşyalarınızı görmem lazım.
Bütün günü evde geçiriyorum zaten, kapalı kalıyorum. Ferah ev istiyorum.
Yani e, oda metrekaresi olarak bir tane yatak, bir gardırop, giyinme dolabı gayet yeter.
Evet. Ee, biz diğer odaları da gezelim. Muhakkak anneme uygun bir oda buluruz diye düşünüyorum.
E tabi daha göreceğimiz iki tane daha oda var.
Evet.
En sonunda hepsini bir karar veririz. Üçüncü odada. Daha sizin odanızı göreceğiz.
Tabii ki.
O zaman şimdi dairemizin mutfağına gidip bakalım. Bakalım beğenecek misiniz? Merak ediyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Buyurun.
<laughs>
on metrekarelik mutfağımız yine sıfır. Güzel siyah bir granit tezgahımız var. Musluğumuz gayet güzel, paslanmaz. Çelik, alüminyum bir evyemiz var. Bir ocak, bir fırın gelecek. Üstüne de davlumbazımız.
Evet.
Benim bulunduğum yere de bir buzdolabı gelecek, yeri burası.
Evet. Hı hı.
Evinizdeki buzdolabınızı buraya sığdırabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet.
Standarttır.
Yani sığar.
Sığar.
Evet.
Hı hı. Yani.
Artı bütün beyaz gördüğünüz mutfak mobilyalarımızda, kapaklarımızda sağlam ahşaptır.
Evet.
Ben dolapları çok beğendim. Çok şık.
Güzel değil mi?
Güzel bir dizayn yapmışlar, evet.
Şunlar sanki adeta bir ev penceresini andırıyor değil mi?
Evet, evet, çok güzel.
Ama küçük biraz.
Bir de bir balkon kapımız var. Çok ufak bir Fransız balkonu var. Açıp havalandırmak için yapılmış diyebilirim.
Hı hı.
Yani küçük ama ben dolapları çok beğendim.
Şirin.
Evet.
Evet, şirin <laughs> bir mutfak.
Şimdi mutfağımızı gezdik. Hazırsanız ikinci odamıza geçiyoruz.
Tabii.
Tabii ki.
Tamam.
Burası on beş metrekarelik dairemizin en büyük odası. Yine güzel bir cephesi var, doğu cephesi.
Evet.
Tavan yüksekliğimiz yine aynı, bütün evle. Parkelerimiz yine aynı.
Yani evet.
Yani güzel aslında.
Çift kişilik yatağınız vardır.
Yatağı böyle koyarsak mesela dolabı böyle koyabiliriz.
Yatak, dolap bu tarafta, evet.
Evet. Yani olabilir.
Nasıl o şekilde güzel, evet. Yani çok da daralmıyor.
Ne diyorsun anne?
Küçük gibi. Sığamazsın.
Şöyle yapılabilir. Bakın şurada prizimiz var.
Evet.
Yatağı oraya koyabiliriz. Yatak başı oraya gelir.
Evet.
Çünkü yatarken böyle önümüzün açık olmasını isteriz en azından.
Evet.
Hani uyandığımız
Evet,
Elbette ki.
hafta sonu.
tabii ki tabii.
Bu arada e, fark ettiyseniz dairemiz komple yerden ısıtmalı. Bu parkenin altı komple ısıtma sistemi var. Aynı anda bütün odanın her yeri eşit derecede ısınıyor olacak.
Evet, o çok güzel.
O çok iyiymiş, evet.
Evet, güzelmiş.
Şu an artısı oldu yani.
Artı puan geldi.
Artık ben geldi.
Evet.
<laughs>
Evet, ikinci odamızı da gördük. Şimdi sırada dairemizin banyosu var. Hijyenimizi nerede sağlayacağız? Gidip oraya bakalım.
Evet.
Buyurun.
Bakalım.
Evet, dairemizin banyosu sekiz metrekare büyüklüğünde. Tavanımız yine dairenin diğer odalarıyla aynı. iki metre seksen santim. Burada fayanslarımızı gördüğünüz ıslak zeminlerimizi yerle duvar aynı şekilde.
Aynen. Evet.
Hafif böyle siyah desenlerimiz var.
Evet.
Böyle bir renk katmış. Hatice Hanım, sizin yanınızda duşakabin sistemimiz var, görüyorsunuz.
Evet.
Yerden biraz daha yüksek. Burada güzel bir banyo lavabomuz var. Beyaz, altına koyu antresit banyo kapaklarımız var, dolaplarımız var. Buraya banyo malzemelerini yerleştirebiliriz. Burada da aynalı dolabımız var. Şu gördüğünüz kablo da buraya aplik e, deniyor bunlara. Buraya bir ışıklandırma
Evet.
Işık alanı.
koyabilirsiniz. Onun dışında zaten bir aydınlatmamız var.
Keşke bir ebeveyn banyosu olsaydı.
Ben çok beğendim banyoyu.
Ama evet.
Gerçekten yer döşemeleri, duvarlar çok güzel. Duşakabinin dışı da çok güzel gerçekten.
Evet.
Yani siyah yapılmış olması ayrıca, değil mi?
Renkleri falan çok güzel renkleri, evet evet.
Çok uyumlu.
Evet.
Uyumlu.
Çok güzel.
Evet, banyomuzu beğendik. Şimdi dairemizin son odasına gidiyoruz. Üçüncü odaya hazır mıyız?
Hazırız.
Tabii ki hazırız.
Buyurun. Son odamıza geldik. on metrekarelik bir oda. Parkemiz, oda yüksekliğimiz bütün daireyle aynı. Boyası yine sarı tonlarında.
Torunları ideal aslında.
Değil mi? Evet.
Ha?
Onların kalacağı bir oda
Değil mi?
Oynarlar burada, yani
olur.
Evet evet.
yatarlar.
Evet.
Yani
Senin de torunların bayağı sayıca fazla.
Evet maşallah. Allah ömür versin.
Şanslısın, şanslısın.
Öyle, sağ olun.
Şimdi dairemizi gezdik, bitirdik. Ne kaldı öğrenmediğimiz?
parası.
Kirası.
Parası ne kadar? Bu arada son bir özelliğimiz daha var.
Evet.
Açık otoparkımız var binamızın hemen arka tarafında ama bir araçlık yerimiz var. O zaman salona geçelim ve aylık kirayı öğrenelim. Biz ailemizde fiyat tahmini için salona geçerken siz de bu güzel Kartal'daki daireyi tekrardan hatırlayın.
Geldik evimizin kirasını öğrenmeye. Sizce Kartal'da üç artı bir, sıfır, yüz beş metrekare bu daireyi kiralamak istersek aylık ödeyeceğimiz rakam ne olurdu? Sizden başlayalım Hüseyin Bey.
Bence yirmi bin, yani yirmi bin civarı.
Civarı olur.
yirmi bin diyeyim, evet.
Fikriye Hanım?
Salonu küçük, ancak on yedi falan.
on yedi. Salondan gitti. Sizce Hatice Hanım?
Yani bence on sekiz olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu üç artı bir harika mı harika sıfır daireyi kiralamak istersek ödeyeceğimiz aylık rakam on dokuz bin Türk lirası. Müthiş değil mi ya?
Yani on sekiz bin lira eksik söylemişim.
Yani her,
Tamam, ben ev sahibini arıyorum o zaman.
Bir düşünelim Yiğit Bey.
yani
Altı lira fark için kocaman evi bıraktık, buraya küçücük düdük gibi eve geldik. Nasıl sığacağız?
Fikriye teyzeciğim düşünsene. Sıfır ilk sen yaşayacaksın ya bu evde ya. Her şey tertemiz yani.
Sığamayız oğlum, sığamayız buraya, çok küçük.
Dur neyse ikinci eve bir geçelim, orada bakarız. Bu arada e, tekrar hatırlatayım. E, mutfağımızda kombimiz takılacak. Birkaç gün içerisinde ev sahibimiz getirecek. Ama o takıldıktan sonra da sizin periyodik olarak bu evi kiralarsanız bakımını üstlenmeniz gerekiyor. Çünkü o demir başa giriyor. Aynı zamanda da binamızda e, yedi yüz elli T L bir aidat var.
E, bir de Yiğit Bey, e, aklıma şey geldi kombi deyince siz. Bizim e, oturduğumuz evde üst komşumuz e, doğalgazı yakmıyordu. Yani bu konuyla alakalı bizim burada da aynı şey başımıza gelirse bir yaptırımımız olabilir mi? Hukuki anlamda.
Biliyorsunuz programımızda bir avukatımız var, Ramazan Bey. Gayrimenkul hukuku konusunda bayağı profesyonel. Şimdi kendisini arayalım. Direkt kendisine danışalım bu konuyu. Sizler de öğrenmiş olursunuz.
Çok iyi olur.
Alo.
Ramazan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Yiğit Bey. İyiyim. Siz nasılsınız?
Müsaitseniz çok kısa bir vaktinizi almak istiyorum. Yine yine biz.
Tabii ki, tabii Yiğit Bey.
Ee, şimdi tatlı bir ailemiz var yanımızda, Demirci ailesi. Kendilerine Kartal bölgesine yeni bir ev bakıyoruz. Ee, şu anda bir soruları var. Ben onların adına sormak istiyorum açıkçası. Derler ki biz bu evi kiraladığımızda, yaşamaya başladığımızda alt ve üst komşular Kombiyi açmazsa, evlerini ısıtmazlarsa tabii ki de kendi evleri de bu konuda yalıtımdan e, negatif etkilenmiş oluyor ve daha fazla doğalgaz açmaları gerekiyor.
Tabii ki, tabii dinliyorum.
Bu konu hakkında bir yaptırım uygulayabiliyor muyuz? Kiracılara dava açabiliyor muyuz derler.
Şimdi bu konuyla alakalı kat mülkiyeti kanununun on sekizinci maddesi kapsamında bir değerlendirme yapabiliyoruz. Yorum yapabiliyoruz daha doğrusu. Şimdi bu on sekizinci madde şöyle diyor. Kat malikleri gerek bağımsız bölümlerini, gerek eklentilerini ve ortak yerleri kullanırken doğruluk kaidelerine uymak, özellikle birbirini rahatsız etmemek, birbirlerinin haklarını çiğnememek ve yönetim planları hükümlerine uymakla karşılıklı olarak yükümlüdürler diyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla kombisini yakmayan taraf diğer komşunun daha fazla doğalgaz harcaması yapmasına sebep olduğu için doğru, doğruluk, dürüstlük kaidelerine uymamış oluyor. Ve bundan muzdarip olan taraf bulundukları yerdeki usul hukuk mahkemesine başvurarak hakimden bu duruma müdahale etmesini isteyebiliyor.
Hmm. Hı hı.
Ve ayrıca bundan kaynaklı daha öncesinde yani yak, e, yakmamasından kaynaklı zararları olmuşsa ve bunu da tespit ettirebiliyorsa bu zararlarını da mahkemeden yine isteyebiliyor.
Kiracı açabiliyor mu? Başka mülkiyetin.
Tabii tabii. Şimdi burada kanun şey demiyor yani direkt ev sahibi ya da kiracı değil.
Ha.
Ee, aynı şeyi kullanan komşulardan bahsediyor.
Süper.
Aynı binadaki komşulardan bahsediyor.
Süper. Aynı binada.
Çünkü burada zarara uğrayan kişi direkt kiracının kendisi, ev sahibi değil.
Kiracının kendisi.
E, dolayısıyla orada ev sahibi de olsa, kiracı da olsa açabiliyor.
Ramazan Bey, hı hı. Çok çok teşekkür ederiz. Bizi gerçekten güzel bir aydınlattınız.
Rica ederim Yiğit Bey.
Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Size de iyi çalışmalar, iyi yayınlar, kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun. Sizlerin de böyle soruları olursa bizlere iletebilirsiniz. Harika açıkladı.
Çok güzel. Evet, mükemmel.
Evet.
Benim de özellikle merak ettiğim nokta oydu. Hani kiracı olsa da dava açabiliyor mu? Açabiliyormuşsunuz. Hakkınız var yani.
Kesinlikle çok iyi oldu.
Çok iyi vallahi, evet.
Teşekkür ederiz öğrendiğimiz için.
Evet.
Hemen alt komşulara bakalım, yakıyorlar mı yakmıyorlar.
Bakalım.
<laughs> Kapılarını çalalım.
<laughs>
İlk dairemizi gezdik. Şimdi benim size seçtiğim ikinci daireye gidiyoruz. O da Kartal Cevizli'de. Hazır mıyız?
Tabii ki.
Hazırız.
Buyurun.
Hazırız.
Hazırız.